Merhabalar değerli izleyenler ve değerli takipçilerimiz. Teknik servisimizde bugün sıvı temaslı bir Pa800 cihazımız var. Cihazımız yoğun bir şekilde sıvı temasa maruz kalmış, yağmur altında bırakılmış. Bu nedenle de yoğun bir oksitlenme, korozyon ve anakart arızası durumu var. Cihazın evveliyatına gelirsek şöyle anlatalım. Şu an bugün günlerden 9 Şubat 2022. Cihaz 2021 Eylül ayında sıvı temasına maruz kalıyor. Sıvı temasına maruz kaldıktan sonra depoya kaldırılıyor. Bu çok yanlış bir hareket arkadaşlar. Kesinlikle tavsiye etmiyoruz. Sıvı temasına maruz kalan cihazlarda üzerine ne dökülürse dökülsün, sıvı herhangi bir şey, cihazı anında kapatmanız gerekli ve en yakın servise gitmeniz gerekli. Sıvı temasında çünkü bekledikçe içine nüfuz etmeye devam eder. Böyle durumlarda direkt cihazı kapatıyorsunuz. Bir daha da elektrik vermiyorsunuz. En yakın servise gidiyorsunuz. Şimdi bu cihaz bu şekilde beklediği için bilmiyoruz içinden ne çıkacak. Anakart arızası var şu anda, o kesin. Cihazı açmak istediğimiz zaman sistem okuma hatası veriyor. Operatör sistem dosyalarını okuyamıyorum diye hata veriyor. Şöyle yakından göstereyim size. Bunun yanı sıra cihaz açıldıktan sonra sıvı teması olduğu için her şey çıkabilir. Yani USB portlarına kadar, şu an ben dışarıdan bakıyorum, görüyorum, daha cihazı açmadık ama USB portlarına kadar cihazda oksitlenme mevcut. Izgaralarını zaten yenileyeceğiz, boyayacağız. Duruma göre bakım da yapabiliriz. Panel switchleri, lastikler, işte çıkışlar, girişler. Cihazı bir ilk önce çalıştıralım. Şu anda sistem okuma hatası veriyor. Anakartı yaptıktan sonra, cihaz açıldıktan sonra geri kalan aksamlara da bakacağız. Evet, haydi başlayalım. Arkadaşlar şimdi cihazımızın içerisini açtık. Bakın gördüğümüz manzara inanılmaz derecede pis. Tozlanmaya da geçmiş artık. Topraklanmaya dönmüş. İlk olarak temizliğini yapacağız. Başlıca düşmanıdır çünkü toz bu cihazların. İlk olarak alt kasamızı temizleyeceğiz. Ondan sonra işlemlere devam edeceğiz.
Şimdi arkadaşlar anakartımızda bir arıza bulmuştuk. Cihaz sistem dosyalarına ulaşamıyordu. Sistem dosyalarını okuyamıyordu. Anakartta bulunan arızayı onardık. Cihazın üzerine taktık anakartımızı. Şimdi bir deneyeceğiz. Bakalım açılacak mı? Evet, cihaz yükleme ekranına geçti. Büyük ihtimalle açılacak. Cihaz açıldıktan sonra fabrika data, sample data ve switch kontrollerini yapacağız. Cihaz açılsın bakalım. Cihazımız açıldı. İlk olarak fabrika datadan başlayalım. Evet. Herhangi bir sorun yok. Bozuk çalma vesaire. Bu kısımda bir sorun yok. Sample'lara geçtiğimizde evet, sample'larımızda da bir sorun yok. Şimdi switch kontrollerimizi yapacağız. Cihaz sıvı teması gördüğü için mutlaka basmayanlar çıkacak. Varyasyon kısımlarımızda var zaten basmayanlar. Bunlar var. Medya.
Bir de switch bakımına ihtiyacı var cihazın arkadaşlar. Bunları da yapacağız. Switch bakımı, ızgaralarımız boyanacak. Ondan sonra cihaz hazır. Evet, geri kalan problemleri de halledelim. Ondan sonra komple bitiş testini yapacağız. Sahibine teslim edeceğiz. Onarıma devam ediyoruz. Evet arkadaşlar, cihazın onarımında sona geldik. Cihazı topladık, kapattık. Şimdi cihazın son bir kez genel testlerini yapacağız. Ondan sonra da sahibine teslim edeceğiz. Cihazı açalım. Cihaz açılana kadar da kısa bir özet geçelim. Cihaz bize ilk geldiğinde neydi arkadaşlar? Anakart arızası vardı. Sistem dosyaları okunamıyor diye hata veriyordu bize. Açılmıyordu cihaz. Bunu onardık. Sonrasında cihaz sıvı temaslı olduğu için ızgaralarda yoğun oksit vardı. Izgaralar boyandı. İç temizliği yapıldı. İçi çok pisti. Tuş takımı bakımı yapıldı. Switch değişimleri yapıldı. Tüm aksamları elden geçti. Gerisin geri toplandı. Şu an kullanıma hazır durumda, tamir edildi. Daha uzun yıllar sahibini götürecek. Cihaz şimdi bir açılsın. Son bir genel testini yapacağız. Ondan sonra da sahibine hazır diye haber vereceğiz. Evet, cihazımız açıldı. İlk olarak sample datayı bir deneyelim. Bozuk çalma vesaire var mı?
Herhangi bir sorun yok. Fabrika dataya bakıyoruz. Switchlerimiz de değişti. Sadece basmayanları değiştirdik. Herhangi bir sorun cihazda yok. Olması gerektiği gibi faal çalışıyor. Onarımın sonuna geldik arkadaşlar. Onarım başarılı. Cihazı sahibine teslim edeceğiz. Bir cihazı daha kurtardık. Bir cihazı daha tamir ettik. Cihazlarınız bu tür hatalar verdiğinde bizimle mutlaka iletişim kurun arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki tamir videosunda görüşmek üzere. Hoşça kalın.